Burası Alanya Sugözü Mahallesi altı yüz onuncu Sokak. Maalesef ki iki çocuğunu okula götürmeye çalışan anneye araç çarpıyor ve yaralanmasına sebebiyet oluyor. Muhtarımızla defalarca tümsek talebinde bulunmamıza rağmen şu ana kadar bir çalışma yapılamadı. Yetkililerden ricam, ricamız buraya bir tümsek yapılarak kazalara sebebiyeti azaltabiliriz. Canların yanmaması için önemli ricada bulunuyoruz. Ne olur bir tümsek yapalım veya ışıklandırma yapalım.